Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere şekeri şerbeti tam kıvamında çıtır çıtır muhteşem bir basma kadayıf tarifi hazırladım. Davet sofralarınız için hazırlayabilirsiniz ya da bayram tatlısı olarak yapabilirsiniz. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta şerbetini hazırlamakla işe başlıyoruz. Bunun için iki yüz milim bardak ölçüsüyle dört buçuk su bardağı toz şekere ihtiyacımız var. Yine aynı şekilde dört buçuk su bardağı da suya ihtiyacımız var. Birebir ölçülerde şerbeti hazırlıyoruz. Tencerenin içerisindeki şekeri eritene kadar karıştırıyorum. Eridikten sonra kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısın. Yarım saat süre tutun. Yarım saat şerbetinizi kaynatın. Kaynadıktan sonra birkaç damla limon sıkıyorum. Kaynama esnasında mutlaka kapağı kapalı olsun. Alt kısmı da kısık olsun. Yarım saat şekeri şerbeti kaynatıyoruz. Şerbetimiz soğuduktan sonra kıvamı tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. Koyu kıvamlı bir şerbet hazırlamamız gerekiyor yani. iki yüz gram tereyağına ya da margarine ihtiyacımız var. Tereyağı ya da margarin herhangi birini kullanabilirsiniz. Ocağın üzerine alıyoruz, eritiyoruz. Mutlaka erittiğimiz yağın soğuk olması gerekiyor. Şimdi kadayıflarımızı hazırlamaya geçelim. altı yüz elli gram kadayıfım var burada. İlk poşetten çıktıktan sonra bu şekilde hafif birbirlerine yapışık olurlar. Önce onları açıyoruz. Birbiriyle yapışık olan kısımlarını ayırıyoruz. Hepsini güzelce açtım. Şimdi tepsinin kenarına topluyorum. Minik minik parçalar olacak şekilde kopartıyorum. Tarifteki birinci püf nokta, ilk etapta yapışık olan kadayıfları açıyoruz. Minik minik kopartıyoruz. Daha sonrasında kadayıfları yaklaşık on beş yirmi dakika kadar havalanmasını sağlıyoruz. on beş yirmi dakika içerisinde de böyle bir iki defa karıştırmanızı tavsiye ederim. Havalandırıp yaparsanız daha çıtır bir kadayıf elde edersiniz. Kadayıfçınız da bunu söyleyecektir zaten. Şimdi borcamımızı yağlayalım. Tabanını güzel bir şekilde katı yağ ile yağlıyoruz. Borcamın tabanına gelen kısmının nar gibi kızarmış olması gerekiyor. Çünkü, e, tarif ilerlediğinde göreceksiniz, ters çeviriyoruz. Cevizlerimizi ayarlayalım. iki yüz gram cevizim var burada. Fındık da kullanabilirsiniz. Fıstıkla da yapabilirsiniz. Hangisi bütçenize uyuyorsa onu kullanabilirsiniz. Ben cevizle hazırladım. Cevizleri robottan geçmek yerine mutlaka bu şekilde bıçakla doğramanızı tavsiye ederim. Robottan çekildiğinde çok fazla ufalanıyor. Bıçakla bu boyutlarda doğradığınızda çok daha lezzetli ve güzel oluyor. Kadayıflarım da yaklaşık yirmi dakika kadar havalandı. Üzeri açık bir şekilde havalandırıyorum. Tereyağımız da soğudu. Şimdi artık kadayıfları yağlamaya geçebiliriz. Tereyağını kadayıfları iki seferde veriyoruz. Tek defada dökmeyin kesinlikle.
Bu şekilde her tarafını kadayıfların yağlıyorum. İlk yağı yedirdim. Şimdi ikinci yağı yedirmeye geçiyoruz. Yağın tamamını döktüm ikinci seferde. Hafif birbirlerine ovuşturaraktan, bu kısım çok önemli. Kadayıfların güzel bir şekilde kızarması için her tarafının mutlaka tereyağı ya da margarine güzel bir şekilde yağlanması gerekiyor. Hafiften birbirlerine sürterekten kadayıfların hepsini yağladım. Göz kararı ikisini de iki eşit parçaya ayırıyorum. Biri tepsinin alt kısmına, biri de üst kısmına gelecek şekilde yapıyoruz. Yağlamış olduğumuz tepsiye kadayıfı her tarafına seriyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Kadayıfı serdikten sonra köşeli bir kapla, borcam bunun için uygundur. Güzel bir şekilde basıyoruz. Ben kısa bir süre basma işlemini gösterdim sizlere. Tekrardan yer alıp güzel bir şekilde tekrar sıkı sıkı bastım. Ne kadar güzel bastırırsanız o kadar güzel olacaktır. Adı üstünde basma kadayıf. İyice bastırdıktan sonra üzerine doğramış olduğumuz cevizleri döküyoruz. Ramazan bayramında, Kurban bayramında tatlı niyetine yapabilirsiniz. Yapımı oldukça basit ve kolay. İftar sofranız için hazırlayabilirsiniz. Cevizleri de döktükten sonra elimle tekrardan bir bastırıyorum. Şimdi ikinci kısma geçelim. Üst kısmına kadayıflarını seriyoruz. Yapımı çok basit, çok risksiz bir tatlı aslında baklavaya göre, şerbetli tatların birçoğuna göre risksiz bir tatlı. Sadece püf noktalarına dikkat etmeniz gerekiyor. Püf noktalarını da açıklama bölümüne tekrardan yazarım sizler için. Videomu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var, mutlaka göz gezdirin derim. Tekrardan borcamla sıkı sıkı bastırıyoruz. Kenar kısımları tam basmamıştır diye kaşıkla tekrardan böyle üzerinden geçiyorum. Tepsimiz hazır. Pişme aşaması çok önemli. Fırınınızı önceden mutlaka ısıtın. Önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırında ben bir saat pişirdim. Tekrardan bir fırından alıyoruz. Ters çevirdikten sonra on dakikada o şekilde pişiriyorum. yüz altmış derecede fırınınızı açın. Yavaş yavaş ağır ağır içine işleyerekten pişmesi gerekiyor. Eğer ki yüksek ısıda pişirirseniz iç kısmı hamur kalacaktır. Tatlınız da hamur olacaktır. O yüzden yüz altmış derecelik fırında bir saat kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterin. Bir tepsiden yardım alaraktan ters çeviriyoruz.
Bu aşamada dağılmazsa kesinlikle herhangi bir şey olmaz. Kenar kısımları hafif bir şekilde kalktı. Ortadan yarılma oldu. Onu da hemen kaşıkla sabitliyorum. Tekrardan fırına veriyoruz bu şekilde yaptıktan sonra. on dakikada bu kısmın iyice kızarmasını sağlıyorum. on dakikanın içerisinde dış yüzeyde böyle nar gibi oluyor. Fırından aldık tatlımızı, artık şerbetini vereceğiz. yedi sekiz dakika süre tutun. yedi sekiz dakika ilk sıcağını atsın. Daha sonrasında şerbetini dökün üzerine. Mutlaka bekletmeye özen gösterin. Eğer ki sıcak sıcak dökerseniz kadayıfınız hamur olur. Bir yedi sekiz dakika bekleyin. Ondan sonra soğuk şerbeti üzerine dökün. Şerbetiniz de ılık değil, buz gibi olsun mutlaka. Her tarafına gelecek şekilde şerbetimizi döktük. Tatlımızı da bir yedi sekiz dakika kadar beklettik. Püf noktalarını açıklama bölümüne yazacağım. Mutlaka açıklama bölümünü de okuyun. Bir saat kadar beklettim. Bu kısmı özellikle bıçakla kestim. Çıtırtısını duymanız için. Bu tarz hamur kesme aparatıyla keserseniz daha rahat kesilecektir. Bir saatin içerisinde şerbetini çekmiş oluyor zaten. Daha uzun süre bekletirseniz daha güzel olur. Ve tatlımız hazır. Üzerine biraz ben Antep fıstığıyla süsledim. Toplamda on beş büyük dilim elde ettim. Şerbetli tatlı için aslında biraz fazla büyükler. Daha küçük dilimlere de ayırabilirsiniz isterseniz. Bir saat beklemiş haliyle ilk dilimi bu şekilde. Çıtır çıtır oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Tatlımızın görseli de bu şekilde. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bayram tatlısı olarak da hazırlayabilirsiniz. İftara da yapabilirsiniz. Şimdi sizlere dokusunu, kıvamını göstermek istiyorum. Mutlaka şerbetlerken yedi sekiz dakika bekletin ki hamur olmasın. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır duruyor tatlımız. Dokusu, kıvamı tatlımızın bu şekilde. İçini de açıp göstereceğim sizlere. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.